Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Wolfteam oynuyoruz. Hemen bir çara girelim. Sesi de açtım sizin için. Şimdi son karakola bir girelim arkadaşlar. Bakalım neyin süresi bitmiş, bitmemiş. Prof, Azadi açık, ikisi de açık. Ay dur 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 dur. Bugün arkadaşlar sizlerle kutu açma videosu yapalım. Ne dersiniz? Yani bu video kutu açma videosu olsun. Nasıl fikir? Bu varmış. Bunu bir gönder abi. Ha arkadaşlar, bu kutu açma videosu nasıl olur? Platin kasa. Ne zamandır aklımın bir köşesinde kasalar var, kutular var. Hep bir nasip olmadı. Bugüneymiş kısmet. Şimdi başka kutu var mı ona bakıyorum. <clears throat> Başka şu an bir gün sonra yok olacak. Bir gün kaldı diyor. Kullan baba. Kullan. Kızılderili baltası kullan. Duvar koşusu iki seviye kullan kanki. Bir gün kaldı. Bunu da kullan. Bu ne reis? 2 gün sonra gidiyor reis. Dur ben sizin bir kutularınızı bir açayım da arkadaşlar. Siz bekletmeyeyim daha fazla. Bıçak kasası. Bakalım ne çıkacak. Oo, 1, 2, 3. Güzel. Şimdi bundan o 1, 2, 3. Bu ne işe yarıyor anlamadım. <laughs> Şampiyon kasası. Hadi 1, 2, 3. Uuu, güzel güzel. 7 gün güzel. Ramazan kutusu. Bakalım 1, 2, 3. Uuu, güzel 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 güzel. Güzel abi güzel. Şu gelişim kuponlarını da şey yapalım. Rütbe atlatalım mı sizin için? Sizin için bir de rütbe atlatacağım. Bekle. Şunları bir kullanayım kardeş. Rütbe atlatalım mı çarpı? Ne dersiniz? Nasıl fikir? 6 tane var. Şuraya bak. The Man of Jerry yazısının üstündeki GP'nin GP kutusu var ya, o kutuya iyi bakın. O kutu artacak şimdi. Bak iyi izleyin bak şimdi. Biraz arttı bak şimdi. Hop biraz daha arttı. Bak şimdi. Hop. Biraz daha arttı bak şimdi. Hop. Biraz daha arttı. Şimdi rütbe mi geliyor? Hop. Rütbe geldi. Bakın arkadaşlar. Kartal arkası simsiyah oldu. Rütbe geldi. Bunu da kullan baba.
Saladin. Mavinin değil mi ha kanki? Aynen. Kurtuna bir bakalım arkadaşlar bu. Uuu güzel. Askeri çanta kamuflaj. Ölümcül pençe var. Tamam abi. Duvar kurşunu. Tamam silahımızı ne kalmış bakalım. Uuu güzel silah, sevdim bunu. Kullan baba. Bir de ne kullanalım? Bir gün sonra yok olacak. 2 gün, 2 gün. Bir gün sonra bu da yok oluyor. Aga be. O zaman bir gün sonra bu yok olacak ya. Bir de burayı kullanalım kanki. Bir de bunu kullanalım. Bu da bir gün sonra yok olacak. Aynen. İkinci altı puan var. Hadi bir deneyelim nasıl bir şeymiş. Bıçak. Kızılderili baltası. Abi ne oldu? Niye çıktı oyundan anlamadım ki bu. Sırtım ağrıdı mı ne oldu, bir şey oldu ama. Bomba çıkartma. Güç. Mavi de ondan var. Şu şeyi de mi açsak? Bak. Şu Raşit kırmızıda ya. İki gün, iki günü var abi ya. Şey yapma. Aceleye gerek yok abi. Aceleye gerek yok. Yani 2 günde kim bilir ne olur. Belirsizlik var arkadaşlar. Arkadaşlar 1 vs 1 yapacağım. Bakalım kim gelecek, neler olacak. 1 vs 1. Böyle mi olsun? Böyle olsun. İnsan vs insan olsun. Maviye geç abi. Ayarlar. 1 vs 1. 40 puan. Tamam. Hop. Adam geldi çıktı. <laughs> Niye öyle yapıyorsun kanki ya? Prof. Azadi Necocum. Sabırlı Paşa. Bence sen hazır dersin. Lasuka. Bence hazır der. Homon. Hadi hazır de. Agnostik. Homon. Hadi. Slaughter. Hadi kardeşim. Hazır de. O kadar insan seni bekliyoruz. Hadi hadi. Burada 500 milyar 500 milyon insan belki bekleyecek. Bu videoyu belki bütün dünya izleyecek. Nereden biliyorsun? Uykum geldi lan. Aa, crazy. Hadi kanki hazır de. Bu kadar insan niye bakıp çıkıyor? Yani amaçları ne?
A yazayım da AFK olmadığımı anlasın. Sıkayım böyle TR. Harbi işe yaradı. Ben A yazdım ya. Ben A yazınca ne oldu? Ben A yazınca adam benim AFK olmadığımı anladı. Yani hazıra bastı. Tam da ben taktiği kullanmaya başladım. Taktiği kullanmaya başlar başlamaz adam şey oldu. Adam başladı. Oğlum çok kasıyor. Nereden gidelim? Şuradan gidelim. Dur. Görüyor musunuz siz adamı? Ben gördüm adamı. Gördüm adamı. Çok kasıyor. Çok. Anlatamam. <laughs> Abi nereye sıkıyorum ben? Bilgisayarın suçu. Fareyi yapamıyorum ki. Allah Allah. Adam diyordur bu adam ne yapıyor diyordur. Lan adam nerede? <laughs> Lan adam yok. Saklan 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 saklan. Lan adam neredesin? <laughs> Lan. O beni kovalıyor, ben onu kovalıyorum. O benden kaçıyor, ben de. Ama öyle artık ama ya. Uuu, güzel. Kafa attık. Ama şansı oldu çünkü bilgisayar kasıyor. Mermimizi de aldık. Tam benim aklımdan... Ana kral öldü demedi. 1-3. 3-2 olması lazım değil mi? Kral öldü demesi lazım değil mi? Kral öldü demedi bana. Niye öyle oldu? Anlamadım ki ben de. Adam nerede bu arada? Aha gördüm seni. Vay be, iyi mi oynadık ne? Adam nerede? Ah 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 ah. Abi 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 abi. Abi abi abi. Biraz daha oynayalım arkadaşlar. Hadi abi hadi abi hadi abi. Abi aa. Heh. <laughs> Bakayım. Uuu, silah sevdim.
Biraz daha. Ha. Bakalım neredesin, neredesin, neredesin? Gördüm seni birkaç vurdu. Oo, güzel, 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 güzel. Bu silahı sevdim. Bu silahı sevdim. Niye kral öldü demedi anlamadım onu. Ay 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 ay. Oğlum adam nerede lan? Oo, adam arkadan gelmiş ya abi. Abi. Labe. Labe ne lan? <laughs> Arkadaşlar la dediğim için özür dilerim. La çok kötü bir şey. Hani küfür aslında la ama çok kötü bir küfür değil ama yine de küfür. Kim kornaya basıyor? Ne oluyor dışarıda abi? Abi. Lan abi. Arkadaşlar ben yine küfür ettim, özür dilerim lan dedim. Abi. Ne yaptım lan? Ay yine küfür ettim arkadaşlar, özür dilerim. Ben ne yaptım abi? Efsane vurmadım mı? Ha? Efsane vurmadım mı? Ben bilerek mi vuruyorum, yanlışlıkla mı vuruyorum? Anlamadım ama efsane. Lan oğlum. Bu efsane <laughs> abi. Ben neler yapıyormuşum be. Bilgisayar kasmasına rağmen bence şans. Çünkü bilgisayar acayip kasıyor. Rastgele bir vurdum. Bam kafadan geldi. Hop. <laughs> Abi ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum lan? Abi. Bana bir şey oldu bak şu an cidden. Ben ne yaptım az önce? Yani bilerek mi yapıyorum? O kadar da değil yani. <laughs> Şey yani cinli miyim, büyülü müyüm o kadar da değil yani. <laughs> Bunun bir sonu var değil mi? Ama şey nasıl desem efsane vurmadım mı abi? Dur bakayım dur. O kadar da değil yani. Ah bak nazar değdirdiniz. Şimdi hiç vuramıyorum. <laughs> Saçma yerlere ateş ediyorum. Hadi. Hadi. Adam aşağı düştü. Dur dur dur. <laughs> O da benden özel hep Zahit almış olabilir. Aynen.
Aa, olmaz ama. Adam niye Zaitsev aldı? Benden mi özendi yoksa neden yani? Bana birisi açıklayabilir mi? Hadi bir kafa. Olmadı be. Adam nerede ki? Gördüm. Olmadı. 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 Abi çok kasıyor bilgisayar. Çok. Çok. Çok kasıyor. Çok. Abi önüme kadar niye geliyorsun? 74 can. Mermim bitti lan. Ne oluyor? Kanki ne yapıyorsun? Abi, abi. Dur şu. Ay sevdim bu silahı. Gel reis. Neredesin? Abi adam yok. QFZ ile darayım mı kardeş? Darayım mı senin saçlarını? Abi neredesin lan? Özür dilerim, ben tekrar küfür ettim. Hadi bir kafa. Hadi bir kafa. Dur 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 dur. Ay. 74 canımız var. Abi bu adam ölümsüz gibi bir şey. Kaç tane mermisi? Abi 6 vuruş yaptık ölmedi. Zaitsev de alamıyoruz. Bir bomba atalım. Neredesin? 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 Ben bir kontrol edeyim. Tamam, aksilik yok. Ama AFK'yı öldürdüm reis. Arkadaşlar ben az önce nasıl kafa attım 3 defa arda arda. Ben ona şaşırdım yani. Çünkü bilerek olmadı. Yanlışlıkla <laughs> oldu onlar. Dürüst olmak gerekirse yanlışlıkla oldu. Bilerek öyle şeyler yapabileceğimi sanmıyorum. Lag mı var oyunda, bana mı öyle geliyor? Ha arkadaşlar.
Adam nerede adam? Gördüm seni reis. Reis arkandan vuracağım. Vay, reis bizi fark etti. Reis bizi fark etti. Ay çok mermi harcadık. Oo güzel. Adamın silahı da güzel. Aa, 9 mermi mi? Adam nasıl harcadı o mermileri? Nereye sıktı? Nereye harcadı? Kanki. Uf. Çok güzel değil miydi? Bizim silahın aynısı. Kanki uzas aldı. İntikamımızı aldı. Şu silahı bir. Vay be. Eskiden Wolf Team'de bu silah o kadar önemliydi ki. Çok severdim bu silahı bir de. Vay be. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ya benim niye uykum geldi ya. Kanki özür dilerim. Bay bay. Bunlar açıkmış. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Böyle videoların devam etmesini istiyorsanız, yani böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve en önemlisi yorum. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Duvar koşusunu da kullanamadık. Neyse ne yapalım, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.